Mihailov üzgün. Şamil'in golü. Bursaspor 1, Mersin İdman Yurdu 0. Şamil topu ağlara gönderdi bir kafa darbesiyle. Bomboş kaldı kale alanı ön çizgisinde ve adrese teslim bir korner geliyor. Şamil de topu ağlara göndermekte zorluk yaşamıyor. İşte Şamil'in golü. Bursaspor 1, Mersin İdman Yurdu 0. Gol Şamil. Son derece rahat bir gol ve belki de kariyerinin en kolay köşe vuruşu gollerinden birini attı Şamil. Bursa'da Mersin İdman Yurdu eşitliği sağladı. 20. dakika Şamil, 23. dakika Güven sol ayağının üzeriyle tam köşeye gönderdi. İşte Bursa'da yaşayan Mersinli seyirciler kale arkasında büyük sevinç yaşıyor. Bir kez daha izliyoruz golü. Orta geliyor. Savunma topu uzaklaştıramadı. İyi kontrol Güven'den ve mükemmel vuruş. Pedriel kesti ortayı. Ceza sahasında savunma burada Ozan. Güven kontrol etti, vurdu ve ağlarda. 1-1. Pedriel iyi getirdi topu gerçekten. Ve o vuruş dışarıya gidiyor değerli seyirciler. Ve köşe vuruşunu Kanili kullanacak. Çok iyi getirdi topu hakikaten. Burada bakın son vuruş az farkla dışarı gidiyor değerli seyirciler. 20. resmi maç. 9. dakika. Maçta 89. dakika ve bakan bu yerde kalıyor. Maçın hakemi penaltı noktasında. Şimdi bütün Mersinliler hakemin başında. Maç sonu bakalım mikrofonlara ne söyleyecek Rıza Çalımbay. Maç sonu röportajlar A Spor'da. Bunun altını çizelim. Gerçekten müthiş bir maç oldu. Çok üzgün Rıza Çalımbay. Bir de sarı o karambolde kime? Melih Gökçe'ye ve Efe'ye. Üst üste sarılar. Son bölümde üst üste sarılar. Bir de kırmızı kart geldi. Sadıkul kırmızı kart görüyor. Şimdi işte penaltı pozisyonu. Bakan bu ve Sadıkul. Burada bakan bu yerde ve hakem hem penaltı hem de direkt kırmızı kart gösteriyor. 10 kişi Mersin. Topun arkasında Josue var. Değerli seyirciler, Josue topun arkasında. Dakika 90.
Mihailov görüntüde, kaleci Mihailov. Kalesine geçti Bulgar kaleci. İşte penaltının oluşumu. Sadıku'yla omuz omuza mücadele ve sonrasında burada karar penaltı. Yorum sizin. Topun arkasında Portekizli Josue. Sol ayağını iyi kullanan bir oyuncu. Kalede dikkatli şu anda Mihailov. Kramponlarını direkte temizledi. Mihailov. Josue ve Mihailov. Korner. Bursaspor penaltıyı kaçırdı değerli seyirciler. Josue penaltıyı Mihailov'un üzerine attı. Gerçekten müthiş bir maç oluyor Bursa'da. Köşe vuruşunu hemen kullanacak 4 dakika. Korner kullanıldı bu arada, uzak noktaya doğru geliyor. Bir voley. Out. İşte penaltı vuruşu. Josue ve Mihailov. Gerçekten nefes kesti maç. Bir kırmızı, kaçan bir penaltı. Bir birlik skor Bursa'da. Mihailov görüntüde. Ve maç bitti Bursa'da. Bursaspor 1, Mersin İdman Yurdu 1.